Arkadaşlar artık sadece birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ben. Bunu aldım, görevleri açtım, o kadar şey yaptım. Yes. Bu arada 500 kupaya ulaştığında bu açılır diyor. Ben zaten yakındayım onun. Mesela kademe daha atlarsam iki kademe daha. Evet. Çekiyorum. Arkadaşlar şu an ben gireceğim. Haberlere bakalım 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 ne varmış öyle. Oğlum benim olmadığında asla ama ben kendi. Oha, çok kork. Abi valla. Ben maç atmak istiyorum. Çok güzel aslında. Rastam. Sadece arkadaşlar bugün bir maç atacağım. Bir de bir şeyler yapacağım işte arkadaşlar. O kadar ama ölmeyeceğim. Böyle bir şey yapacağım. Böyle bir challenge. Ya var ya öldük. Artık bağladık yine ya. Dur. Evet. Bir arkadaşlar bu arada bu ses gelecek. Çok güzel. Şu an çok güzel bir tek bir şey gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar katılmak için çok güzel şeyler yapmalı. Benim dediğim like basmak o kadar. Yoruma katılıyorum yazmak o kadar. Hiçbir şey bile yapamıyorsunuz ya. Evet arkadaşlar bu videomuz o kadar. Umarım ben size çok kısa bir video oldu. Bunu ama yayınlayacağım yine. Evet, bay bay.